Bizim için çok önemli bir müsabakaydı. E, ligdeki yerimizi e, belirleyici. Bundan sonraki e, durumumuzu, hedefimizi e, net bir şekilde yolu haritamızı çizecek bir maçtı. E, bugün kazandık. E, şu anda maç fazlasıyla dördüncü sıradayız. E, bu bizim için çok keyif verici e, bir durum. Maçtan önce oyuncularımızla e, şöyle konuştuk. E, biz evet belki müsabakalarda topu çok ayağımızda tutan, topa sahip olan bir takım değiliz. Zaman zaman bu konularda eleştirenler de oluyor. Ama e, yakaladığımız fırsatları, kazandığımız topları çok etkili bir şekilde, en hızlı şekilde rakip kaleye giderek sonuçlandırmayı başarabilen bir oyun kültürüne, oyun yapısına sahibiz. Bu da rakiplerimiz için çok büyük tehdit. E, bugün bir örneğini daha yaşadık. Önceki maçlarda da bunu yaşamıştık, bahsetmiştim. Ee, Adana Demirspor'a karşı yakaladığımız iki golde de kazandığımız top sonrası bence önemli geçiş fırsatları. iki üç pasta hemen rakip kaleye, rakip ceza sahasına inebiliyoruz. E, bu yönümüzü geliştireceğiz ve daha da iyi, verimli bir şekilde kullanmaya başlayacağımızı düşünüyorum. E, devamında şunu, e, şu konuya değinmek istiyorum. üç haftadır Sami hocamız bizlerle değil cezasından dolayı. E, bu galibiyeti Sami hocamıza da e, armağan ediyorum. Bir yandan da bugün yine bizi deplasmanda yalnız bırakmayan Kasımpaşa semtinin taraftarına, halkına, esnafına, herkesine, e, herkese e, çok teşekkür ediyoruz, armağan ediyoruz. Desteklerini hep arkamızda olmalarını istiyoruz.